Başlangıçta üç yüz kırk dokuz tutukluydu. Tabii süreçler ilerliyor. Bilirkişi raporları, kusur durumları tespit edildikçe e, soruşturma aşamasında da kararlar verildi. E, bunların içerisinde müteahhitler var, yapı sorumluları var, e, yine bina sahiplerinden var, e, binada değişiklik yapanlar var. E, davalar açılmaya başladı. Tabii bugüne kadar davalar niye açılmadı dediniz. Bilirkişi incelemesine gitti dosyalar. Yani binalardan alınan örnekler, karot örnekleri, demir örnekleri, e, tüm bunlar e, toplandı. Bütün deliller, bina ile ilgili bütün deliller eksiksiz bir şekilde toplandı ve üniversitelerimize gitti. Her il başka bir üniversiteye gönderdi. Orada teknik bir inceleme elbette ki uzun sürüyor. Yani otuz kırk sayfalık bilirkişi raporları var. Çünkü hatalı bir tespit yapılmaması gerekir. Çünkü sonucunda bir mahkumiyet söz konusu olabilecek ya da bir tazminat söz konusu olabilecek. Titiz bir inceleme yapılıyor. Şu ana kadar elli dava açıldı. kırk altısı bunun tutuklu. yüz otuz beş sanık hakkında e, yargılama devam ediyor. Bu elli davada e, yüz otuz beş sanık söz konusu. kırk altı tane sanığın, tutuklu sanığın davası açıldı. Bundan sonraki süreçte bu hızlanacaktır. Çünkü üniversitelerimizde raporların hazırlanması ile ilgili bilirkişi görevlendirmelerinin sayısı artırıldı. Ve aynı zamanda hasar tespit davaları ile ilgili de şu anda bir artış söz konusu. E, toplamda yirmi iki bin yüz yirmi idari dava açıldı. Hasar tespiti ve yıkımla ilgili on altı bin yüz yetmiş iki dava var. Tabii süratle bunların sonuçlanması lazım. Bu anlamda bir yasal düzenleme ihtiyacımız var. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığında bunu da inşallah gündeme getireceğiz. Çünkü te- tehlike arz eden ağır hasarlı binaların bir an önce yıkılması lazım. İtirazlı olduğu için de yıkım söz konusu olamıyor. İdare bir sorumluluk altına giremiyor. Bu anlamda bir yasal düzenleme hazırlığımız olacak.